Tövbe etmeden ölen bazı günahkarlara gelince, onlar amelleriyle bilinecekler. Dünyada insanları küçük görenler, kendilerini dev aynasında görenler, büyüklenenler, ululuk taslayanlar, o gün ayakların altında kalır perişan hallere gelecekler. Bir hadiste Cihan Sultanım söylüyor, efendim, başımın tacı, izinden gittiğim üstadım, sultanım söylüyor. Büyüklenenler, mütekebbirler, kıyamet gününde küçük karıncalar gibi ayakların altında ezilirler diyor. Salat ve selam sana Cihan Sultanı, salat ve selam sana gökteki yıldızlar adedince, yerdeki kumlar adedince, kainattaki zerreler adedince, başımın tacı, başımızın tacı, salat ve selam sana olsun. Bak Kur'an ne diyor? Faiz yiyenler, kendilerini şeytan çarpmış birer mecnundan başka bir halde kabirlerinden kalkmazlar. Yani mecnun gibi kabirlerinden kalkarlar. Bakara suresinin iki yüz yetmiş beşinci ayeti söylüyordu. İhtiyacı olmadan dilenen yüzsüzler, yüzlerinde hiç et olmadan yalnız kemik olduğu halde haşrolacaklar. Buhari ve Müslim söylüyor. Kişi insanlardan dilene dilene nihayet kıyamet günü yüzünde hiçbir et parçası olmadığı halde mahşer yerine gelecektir. Malının zekatını vermeyenler, vermedikleri zekat cinsiyle azap olunacaklar. Cihan Sultanı söylüyor. Buhari ve Müslim'den Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Altın ve gümüş saklayıp zekatını vermeyenler, o altın ve gümüş ateşte iyice kızdırıldıktan sonra alınları ve yanları onunla iyice dağlanır. Bizim dünya yıllarımızla, senemizle elli bin sene kadar kıyamet gününde Allahu Teala insanlar arasında hükmedinceye kadar, dikkat ediyor musunuz? Cümleleri kaçırmayın. Kıyamet günü bir gün değil, kıyamet günü şu yaşadığımız çağda günde kıyametin bir günü elli bin yılı karşılıyor. elli bin sene boyunca bugünkü, bugünkü hesaba göre kıyamet günü, yani elli bin yıl boyunca insanlar sürünecek. Kaybedenler kaybedecek. Kurtulanlar ise dertsiz, çilesiz, ıstırapsız Cihan Sultan'a misafir olarak kalacaklar.
Ve insanların hesabı görüldükten sonra ya cennetin veya cehennemin yolunu tutacaklar. Devesinin zekatını vermeyen kimse düz bir sahaya yatırılacak. Deve de en semiz bir halde olarak tabanları ile o kimseyi çiğneyecek. Resulullah haber veriyor. İnsanı zekatını vermediği malı ile Cenab-ı Allah cezalandıracak. Biri geçer, diğeri gelir. elli bin sene miktarınca olan bir günde Allahu Teala kullarının hesabını görünceye kadar devam edecek bu hal. Hesaba hazır mısın? Ölüme hazır değilsen hesaba da hazır değilsin. Dön bak geçmişine. Ne kadar namazın kaldı? Ne kadar büyük günah işledin? Hala günah işlemeye devam mı ediyorsun? Hala alkışlar, hala, hala sloganlar, lüzumsuz şeyler, lüzumsuz debdebe ve şatafat seni Kur'an'dan mı alıkoydu? Ne zaman insaf edeceksin? Ne zaman kendine acıyacaksın? Sen kendine acımazsan kimse acımaz sana. Göktekiler acı sana. Yerdekiler merhamet etmez sana. Sen kendine merhamet etmesen neden sana merhamet etsinler? Neden? Buhari ve Müslim söylüyor. Ebu Davud söylüyor. Humeyd Es-Saidi'den rivayet ediliyor. Vallahi diye başlayan o hadisinde Cihan Sultanı şöyle diyordu. Cemaate hitap buyuruyor. Mescid kulak kesilmiş Cihan Sultanı dinliyordu. Kıyameti görür gibi anlatıyordu. Sanki kıyamet gözlerinin önünde bütün dehşet ve vahametiyle vuku buluyordu. Görür gibi vallahi diyordu. Hakkı olmadan sizden bir şey alan kimse kıyamet gününde onu sırtında yüklenmiş olduğu halde gelir. Deve ise deveyi yüklenir ve deve korkunç sesler çıkarır. Sığır ise korkunç böğürmesiyle onu taşır. Koyun ise koyunu taşır. Anlatıyordu. Sonra Allah Resulü koltuk altları görününceye kadar mübarek ellerini kaldırdı ve bütün sesiyle haykırdı. Allah'ım tebliğ ettim mi dedi. Allahümme elehel bellagtu diyordu. Tebliğ ettim ya Rabbi diyordu. Mübarek gözlerinden yaş akıyordu. Kıyametin dehşeti karşısında, ümmetin göreceği sıkıntılar karşısında. O günde bazı kimseleri inme inmiş gibi bir taraf tutmaz ve bir tarafı titreyerek yürür görürsün. Bu dünyada aileleri arasında adaletle hükmetmeyen kimselerin halidir.
Ebu Hureyre rivayet ediyor. Cihan Sultanı dedi ki, iki hanımı olup da aralarında adaleti gözetmeyen, adaleti hük, adaletle hükmetmeyen kimse bir tarafına inme inmiş olduğu halde mahşer yerine gelecektir. Men istata'a minkum en yestatira minen nari velev bişikki temrin felyef'al diyordu Cihan Sultanı. Bir yarım hurma ile olsun ateşten korunabilenler bunu yapsın diyordu. Allah için verin, şeytan için vermeyin diyordu. Allah için verin. Allah'a hizmet için verin. Verirken Allah'ın Allah için verdiğiniz yerde hizmet var mı yok mu onu da sorun ama. Kör ve topal olarak vermeyin. Verdiğinizin hesabını sorun. Allah için verdin. Talebe okutsun diye verdin. O paranı aldı, altına araba mı çekti? Onun da hesabını sormayı bil. Yoksa Allah sorar sana bunu. Mümin hesabını iyi yapan insandır. Ve namaz kılanlar, onların namaz kılanların yüz, el ve ayakları, yani abdest aldıkları yerler nur şeklinde parlayacaktır. Mahşer yerinden onlar görülecekler. Mahşerin ışığı zaten onların nurundan gelecek. Belki güneşten daha parlak. Fakat münafık ve kafirlerde böyle bir nur olmayacak. Hatta o gün erkek münafıklarla kadın münafıklar iman etmiş olanlara bizi bekleyin, nurunuzdan bir parça ışık alalım diyecekler. Hadid suresinin on üçüncü ayeti anlatıyor. O gün Allah peygamberini ve iman edip onunla beraber olanları rüsvay etmeyecek. Yani Cenab-ı Allah peygamberini ve onunla beraber olanları rezil etmeyecektir. Nurları önlerinde ve sağlarında koşacak. Ey Rabbimiz diyecekler, bizim nurumuzu tamamla, bizi yarlığa, şüphesiz sen her şeye hakkıyla kadirsin diyecekler. Mevla hepinize böyle güzel namaz nuru nasip etsin. E hocam zaten bayramdan bayrama kılıyorum. Senin nurun sönük olur biraz. E hocam cumadan cumaya. Senin ondan biraz daha iyi de. Neden beş vakit değil sevgili kardeşim? Allah diyebilirdi ki otuz yaşına kadar bayramdan da bayrama kılın. Allah diyebilirdi ki kırk yaşına kadar cumadan cumaya kılın. Ve Allah diyebilirdi ki kırk yaşından sonra da beş vakit kılın. Ama Allah demiyor öyle. Allah öyle demiyor. Allah'la pazarlığa oturulmaz ki. Allah diyor müminsin, namaz kıl bana diyor. Erginlik çağına geldiğin günden bu yana kıl diyor. Çok mu zor bu Allah aşkına? Çok mu zor? Çok mu zor Allah'a dönmek? Çok mu zor Allah'a secde etmek?
Sana ayda yirmi milyon, otuz milyon veren bir ticarethanenin sabahleyin sekizde kapısını açıyorsun. Akşam sekize kadar ayrılmıyorsun. yirmi milyon veriyor diye. Sana şu gözü veren, şu kulağı veren, şu kalbi, şu böbreği, şu kanı veren Allah'a günde beş defa secde etmiyorsun. Vefa mıdır bu? Sığar mı? Adalete sığar mı bu? Kendin cevap versene buna.